Merhaba arkadaşlar, KPSS 2021 Güncel Videolar serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Haftalık derlediğim güncel bilgilerden oluşan bir seridir. Her bilgiyi değil, sınavda çıkabilecek bilgileri seçmeye çalışıyorum. Güncel bilgilere ilk slaytımla başlayalım. The Guardian gazetesi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı seçilmiş otoriter lider olarak nitelendirdi. Malatya ile Elazığ arasındaki Karakaya Baraj Gölü'nün üzerine yapılan ve türkülere konu olan Kömürhan Köprüsü açıldı. Ters Y tipi kule olarak tasarlanan gergin eğik kablolu Kömürhan Köprüsü, tek pilon ve orta açıklığı 380 metre olması özelliğiyle de dünyada kendi sınıfında 4. uzun köprü konumunda. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un ilk imza sahibi olduğu ve meclisteki partilerin imzasının da yer aldığı önergeyle 2021 yılının İstiklal Marşı yılı olmasını içeren düzenleme kabul edildi. Dünya Boks Konseyi 4 yaşındaki kız kardeşini köpek saldırısından kurtarırken yaralanan ve yüzüne 90'dan fazla dikiş atılan 6 yaşındaki Bridger Walker'ı cesurluğu için Fahri Dünya Şampiyonu ilan etti. Yeni Yemen hükümetinin kabine üyelerinin ülkeye ulaştığı sırada Aden Havalimanı'nda 3 patlama meydana geldi. Patlamalarda 22 kişi öldü, 50 kişi yaralandı. Çin Ulusal Nükleer Kurumu, Çin'in en büyük ve en gelişmiş nükleer füzyon deneysel araştırma cihazı Tokamak'ın hidrojen ve ağır hidrojen gazlarını kullanarak güneşte meydana gelen doğal tepkimelerin benzerlerini elde etmek için tasarlandığını açıkladı. Daha önce 3 kez Kırgızistan'da düzenlenen Dünya Göçebe Oyunları'nın dördüncüsü Türkiye'nin Bursa ilinde olacaktır. Tarihte keşfedilen ilk aşı M.Ö. 400'lü yıllarda çiçek hastalığına karşı bulunmuştur. Türk Milli Basketbol Takımı ve NBA oyuncusu Cedi Osman, UNICEF'in en yeni iyi niyet elçisi olarak ilan edildi. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Celal Mümtaz Akıncı oldu. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan. İsveç Parlamentosu 2025 yılından itibaren ülkede tütün ürünlerini yasaklayacağını açıkladı. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en yaşlı insanı olan Japon Kane Tanaka 118. yaş gününü kutladı. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal oldu. Japonya Hava Yolları 2022'den itibaren evlerden çıkan çöplerin dönüştürülmesiyle oluşan biyolojik yakıtı uçaklarında kullanacak. Türkiye ile İngiltere arasında serbest ticaret anlaşması imzalandı. Türkiye'nin en önemli klarnet sanatçısı Mustafa Kandıralı 90 yaşında hayata veda etti. Çin'in en üst düzey yasama organı Ulusal Halk Kongresi, ceza hukukunda yaptığı değişiklikle ceza ehliyeti yaşını 14'ten 12'ye düşürdü.
Efsane modacı Pierre Cardin 98 yaşında hayata gözlerini yumdu. İtalya'nın Juventus takımında oynayan Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo 21. yüzyılın en iyi futbolcusu seçildi. Kastamonu Valisi Avni Çakır, Kastamonu'nun Araç ilçesindeki Kahintepe'de 2 yıl önce başlatılan kazı çalışmaları devam ederken buluntuların ortaya çıkarılmasıyla ikinci bir Göbekli Tepe olabileceğini söyledi. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan ve tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen Göbekli Tepe, Şanlıurfa'da bulunuyor. Eti Maden Tesislerindeki lityum karbonat üretim tesisinin açılışı Eskişehir'de gerçekleşti. Minyatür sanatı UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine kaydedildi. Kastamonu'nun Devrekani ilçesinde yöresel lezzet olarak misafirlere ikram edilen cırık tatlısı, Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işaret tescil belgesi verildi. Türkiye'de denenen ilk Covid-19 aşısı Çin'den alınan CoronaVac aşısı oldu. Dünyanın en prestijli yüzme internet sitelerinden SwimSwam tarafından verilen 2020 Swami ödüllerinde Ulusal Gelişim Ödülü'nün sahibi Türkiye oldu. Türk Halk Müziği sanatçısı Engin Nurşani kanser tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Zeka ve strateji oyunu Mangala diğer adıyla Göçürme, UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine girdi. KPSS 2021 güncel videolar serisinin 3. bölümünü tamamladık. Bu çalışmamı beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yüklediğim 2021 güncel bilgiler videolarından hemen haberdar olmak için zil bildirimini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.